Anımı anlatıyorum. Sonuna kadar izle. Ben o zaman 5. sınıfa yeni başlamıştım. O gün 4. gündü sanırım. Kendime kanka bulmuştum. Teneffüsten dönmüştük. Sıra arkadaşı olduğumuz için sürekli sohbet ediyorduk. O gün bir arkadaşımız slime getirmişti. Herkes oynamak istiyordu. Teneffüsten yeni gelenler şaşırıp hemen o çocuğun yanına koşuyordu. Bir arkadaşımız da yeşil bir şey getirmişti, yumuşaktı. 6 centimetre çubuk gibi bir şeydi, hiç görmemiştim. Onu girip fırlatıyorlardı. Çocuk onu gerdi ve cama doğru gitti. Camdan sekip yere düştü ve bu baya dikkat çekti. Bütün erkekler uyi falan dedi. Sonra çocuk bir daha fırlattı ve yere düştü. Sonra başka bir çocuk yerden alıp fırlattı ve bu böyle devam etti. Bu arada o şey yapışkandı ama çocuk çok hızlı attığı için camdan sekmişti. Yerden alırken de yere yapışıyordu zaten. Neyse işte biz kankamla konuşmaya devam etmiştik. Birden kankam bak diye bağırdı ve eliyle tavanı gösterdi. Meğersem o yeşil şeyi tavana yapıştırmışlar. Bütün sınıfla beraber gülmeye başladık. Hala da komik geliyor. Sonra sınıftaki erkeklerden biri sandalyeye çıkıp o yeşil şeyi aldı ve sahibine verdi. Sonra İngilizce hocası geldi. Sınıf hala gülmeye devam etti. Hoca da gülümsedi, neye gülüyorsunuz dedi. Bütün sınıf aynı anda anlatmaya başladı. Sonra o yeşil şeyin sahibi o şeyi hocaya gösterdi. İşte olayın ne olduğunu falan anlattılar ve derse devam ettik. Şu an boşluğuna geldi. Hala gülüyorum. Source. Ciddi ciddi tavana yapıştı, ay bayılacağım gülmekten. Sorca. Bu arada o günden birinci hafta sonra sınıfları karıştırdılar, yani o arkadaşlarımdan sadece iki tanesiyle aynı sınıfa düştüm. Neyse bu anım da böyleydi. Ve bir duyuru olacak. Geçmeyin burayı. Bundan önceki videomu izler misiniz lütfen? İzlerseniz çok sevinirim. İzlemezseniz de canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Bebe askolar.